Arkadaşlar arkadaşlar biz yaramazlar takımına bir söz artık onlara bir son vereceğiz. Birazdan arkadaşlar buraya bakın, yere yere petrolümüz, arabamız, buraya gelenler rahatlıkla alınabiliyor. Kapıçkı but kaplan Bey de orada. Yelek, yelek nereye gitti? Bir şaşkın şabalak yelek. Gelecek. Bir de bağırıyor. Burada arabalar yakıt to topluyorlar. Daha sonra da gidiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burası harika olmuş değil mi? Yorumlara yazın. Gerçekten güzel olmuş mu ya? Ne dersiniz? Arabalara koyduk. Aslında pek bir şey yapamadık ama yine de gelecekler büyük bir ihtimal. Bakalım ya arkadaşlar. Arkadaşlar bizim düşmanlarımız, aha bizim düşmanlarımız işte geliyorlar arkadaşlar, bizim sinsi düşmanlarımız. Apçu! He. İşte arkadaşlar bunlar Yaramazlar takımı. Arabalar filmindeki Yaramazlar takımı geldi işte. Yine geldiler. Hayırdır la buraya yeni bir yere ben benzin dükkanı mı açtınız sizi şaşkınlar. Sana mı soracağız ha, açacağımızın işine tüküreyim ben. Sana mı soracağız? Oğlum kimdi? Kim geldi lan? Yine Yaramazlar takımı gelmiş. Bunlar buraya gelirken keyif alıyorlar anlaşılan. Oğlum sizin kafanız değil mi buraya sürekli geliyorsunuz? Niye sürekli yaramazlık yapıyorsunuz? Ya siz yaramaz mısınız? Yaramaz mısınız yoksa? Yaramaz. Zaten psikolojiniz mi bozuk? Ne diyorsun be sen birader ya? Elime doğru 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 altın topla. Sensin birader. Psikopat. Oğlum ruh hastası. Yarışa ne dersin? Ulan ben seninle yarışacak kadar salak değilim ben. Manyak. Sizin yarışacak adam değildir. Nedenmiş lan? Bizim mi korktu mu yoksa bizden? Ne korkacak? Sizin gıçınızdan korkan değildir. Adam olsun. Sizin, sizin nerenizde gıçınız oluyor? Oğlum burada ister karıştı ha. Lan siz kim oluyorsunuz da buraya istirahatını alıyorsunuz? Sen karışma lan. Bozuk bozuk çene. Sen karışma. Yaramazlar takımında içine kimse karışamaz. Biz bu biz bu şabalak beyazıyla konuşuyoruz. Yürü git lan buradan terbiyesiz. Kimsin lan sen yürü git diyorsun. Manyak. Burası belediye mi sensin? Buranın sahibi mi sensin? Lan manyak sen.
Ahmet.
He?
Konuşarak oyun yoktu. Arabaları kaldırın bak. Konuşarak oynadığın için ceza yediydin. Biliyorsun değil mi?
Hı.
Konuşarak oyunu çıkarttığın için ceza yediydin. Hatırlıyorsun değil mi arabaları?
Hı. Hı.
Yine aynı hikaye, bu sefer arabalar burada olmaz.
Hı.
Bak, bir dahaki sefer arabalar burada olmaz. Çöpte olur hepsi de.
Arkadaşlar, şu kısım geberteceğim.
Ha.
Bekle arkadaşlar.
Ha, o konuşarak oyun oynamak yok.
Bu arabaları ben geberteceğim.
Ha, o yüzden ceza almıştın. İyi hatırla bak. Niye kaldırdın iyi hatırla.
Ama siz hemen buradan gidiyorsunuz. Hemen gitmenizi istiyorum. Neyse laf alın buradan. Tamam hemen buradan toz olun. Duydunuz mu lan? Duydunuz mu?
Sakın ha duymayın bak konuşarak oynadığını.
Duydunuz mu? Hemen gidiyorsunuz buradan. Duydunuz mu lan? Duydunuz mu? Duydunuz mu? Gidiyorsunuz buradan. Hadi görüşürüz. Laf alın buradan. Geberin. İşte arkadaşlar böyle olur. Yaramazın sonu buraya kadarmış. Arkadaşlar Rabbim malimine bile demiş. İyeken etti demiş. İyeken etti diye demek bilmiyorum. İyeken etti sanırım namazda kıldınız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun ya? Egu egu falla evet. Allahü semet. Yem yellet yelem veret. Yelem mekülü hü küffenat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar hani böyle abuk subuk konuşuyoruz ya. Bulut Kapan. Efendim oğlum. Ben biz geçelim şuraya devam edelim. Bulut Kapan onlara gidebilecekleri bir ders vermiştik. Evet oğlum hatırlıyorum, bizim düşmanlarımız geldi işte. Ama gel, gelmeleri de kaçmaları gitmeleri bir oldu. İyi oldu iyi, iyi. Hak etmişlerdi böyle bir şey. Daha onlara daha beş metre edecek. Siz de yaramazlık yapın trafikte. Oğlum bak bir şey benim ben arabam binince benim kafamın saçı çıkıyor. Sana söyleyeyim ben. Diyor ki ne bileyim öyle senin saçın kel galiba benim saçım. Ondan mıdır? Hmm, hmm, hmm. Arkadaşlar burası tam dikkat dikkat edin. Hadi görüşürüz, bay bay. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.